Bismillahirrahmanirrahim, Er-Rahmanirrahim. O Rahman ve Rahim'dir. Fâtiha Suresi 3. Ayet. Bu ayet Allah'ın iki yüce ve en çok tekrar edilen ismini bildirir. Er-Rahman ve Er-Rahim. Er-Rahman, sonsuz merhamet sahibi. Tüm yaratılmışlara dünya hayatında rahmet eder. Er-Rahim, ahirette müminlere özel rahmet eden. Bu isimler Allah'ın şefkatini, bağışlayıcılığını ve her an her yerde hazır olan merhametini temsil eder. İnsana düşen, Allah'ın bu rahmetine güvenip ona yönelmektir. Allah'ın rahmetiyle başlayan her ayet, her sure ve her dua, insanın kulluğunun da rahmetle başlaması gerektiğini öğretir. Allah'ım, sen Rahmansın, herkesi kapsayan rahmetinle bize hayat verdin. Sen Rahimsin, bizleri bağışlayarak ahirette de lütfuna mazhar kıl. Rahmetinle kalplerimizi yumuşat, bize merhametli bir hayat nasip et. Sana güvenip yalnızca senden rahmet bekleyen kullarından eyle. Amin.